Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi artık dönüş yolundayız. Öndeki araçta annemle babam var. Bir önündeki araçta da Yağmur var. Annemler İtalya'ya gitmeden önce şu anda İzmir'de mola verecekler bir gece. Sonra onlar devam edecekler İtalya'ya doğru. Biz de eve dönüyoruz aslında Yağmur'la. Aslında sabah daha erken saatte çıkacaktık da şu an saat 9'u geçti biraz. 8:43 yazdığına bakmayın, saat yanlış burada. Buraya gelince de motorla sürekli sağa sola gideceğimi falan düşünüyordum da vallahi hiç, hiç vaktim olmadı. Gidemedim yani. Ama yani illaki burada da bir yerlere sağa sola gideriz. Şimdi bizimkilerle birlikte yola çıktığım için ben daha önce varacağım. Buraya gelirken de Yağmur önden gitmişti. Ben yolda onu yakalamıştım. Üstüne geçip erkenden varmıştım yani. Şimdi birlikte çıktığımıza göre ben birazdan sıkılıp geçip gideceğim. Her türlü onları geçeceğim yani. Seni de geçeceğim abi mesela. Bu yol böyle gitmez çünkü. Şöyle bir arkam boşken bizimkilere selamı çakalım. Kavşaktan geçtikten sonra Yağmur'a selam çakayım da sıkıntı olmasın. Demiştim abi. Oh be. Tekrardan uzun bir yolculuk olacak. Buraya gelirken öndeki çamurluğun vidası düşmüştü. O yüzden sallanıyordu. Onu da sağ olsun bizim Erdem var. Erdem'in bir arkadaşı. Kendi iş yerine götürüp hop vida taktı oraya. Tekrardan buradan kendisine teşekkür etmiş olalım. Ben iple bağlamıştım çünkü. Şu an sırtımda sadece ufak bir sırt çantası var. Onun dışında bütün her şeyim Yağmur'un arabada. Biz daha önce buradan geçerken şuradaki mağaranın deliklerinde insanlar vardı. Oradan güzel bir manzara olabilir buraya doğru. Aa, burada da delik var. Bariyer mariyer yapmışlar. Buraya da insanlar çıkıyor galiba. Şimdi burası biraz riskli bir bölge. Çift şerit gidiş, tek şerit geliş. Ama bu tabelayı gördükten sonra insanlar unutabiliyor bunu. O yüzden böyle yerlerde arkadaşlar bak, arabaysanız arabadan kaçar çekinirler. Motorsanız başka bir arabaya çarpmak yerine size çarparlar. Bunu net bir şekilde kafanıza koyun. O yüzden o şerit aslında benim şeridimdeymiş gibi davranacağım. Çünkü ne yaparsanız yapın yani araba başka bir arabaya çarpacağına motora çarpmayı tercih ediyor. Bunu istediğiniz kadar yok işte ben öyle yapmam, ben böyle yapmam falan deyin. Hani tamam, dümdüz sadece bir motorcuyla bir araba kafa kafaya gidiyorsa çarpmamaya çalışır. Ona lafım yok. Benim demek istediğim, yanında başka şeritte araç varken o araca yandan girmez. Size kafadan girer. Oh be, gölgede sürmek güzel. Serin bu arada. Evlerin ışıkları bir bir yanarken.
Bendeki karanlık geldi bana.
Ay. Yanlışlıkla kornaya bastım lan. İnek çıkabilir. İnek buradan nasıl çıkabilir lan? <laughs> Oğlum nasıl çıkacak lan inek buradan? Tabela yanlış yerde. Yuvarlanacak mı yani? İnek düşebilir yazsınlar o zaman. Buradan inek çıkamaz arkadaşlar, ben söyleyeyim. Bak anca keçi çıkar bak. Heyelan bölgesi. Ha? Bak mesela doğru.
Düşebilir gerçekten de bir şeyler. Abim senin kapın açık. Ama öyle böyle değil ha. Bayağı açık. Şu virajda arabadan düşüp fırlama ihtimalim var. O yüzden bir sonraki virajda söyleyeceğim sana. Abi kapın açık. Eyvallah. Vallahi güzel ya. Motor güzel ya. Baksana ne güzel virajlar. Baksana ne güzel hava. Baksana. Ne güzel lan her şey. Yaşadığını hissettiriyor insana ya. Zincirim yağsız ya. Yanımda zincir yağı zannederek zincir temizleme spreyi getirmişim. Motoru yıkadıktan sonra onu sıktım. Neyse temizleyeyim dedim. Evde yağ vardır diye düşündüm. Bir baktım meğerse yağ değil. Sadece zincir temizleme spreyini almışım. Şu an temiz yağsız bir zincirim var yani. O da böyle ses yapıyor işte. En azından temiz. Bu yol üzerinde bir yerde çok güzel bir su vardı. Doğal kaynak suyu. Ben de baba oldum galiba ya. Vallahi su mu seviyorum böyle yol kenarlarında. Motorla şu an tabii kolay değil de. Kask elimde su içmek istemiyorum yani. Yol çalışması var. Bu ne lan? Ne yapıyorsun oğlum burada? Tasmalı ama. Yalnız bu çalışma iyiymiş. Ben geçerim reis. Eyvallah reisim. Orayı durdurdular, biz geçiyoruz. Çamura soktunuz reis ya. Çamura soktunuz ya. Yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Hızlı hızlı gitmeyin. Bak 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 enayiye bak. Gir lan yerine. Düzde sollayın şu araçları. Böyle yamuk yumuk virajlarda sollamayın oğlum. İki tane böyle enayi karşılıklı çıksa yola. Reis burada çalışma var. Bu adamların işler kesat bugün. Bugün açmasınlar bari. Anladık lan anladık. Sağa geç sağa. Fırsat mı veriyorsun? Yani yok mu senin önünden bir araç sağa ok veren? Ben senin el hareketini görmek zorunda mıyım simsiyah camların arasında? Zaten salak gibi ters şeritten geliyor. Şu adam ani fren çaktı. Ben de ani frenin arkasında durdum. O yüzden kenara geçtim. İş güvenliği bu işte anasını satayım bu ülkede. Hay bir de ben dururum hadi. Ben dururum aga. Duramazsam da kenardan bir yerden kaçarım. Yani ters şerittesin gerzek. Viraja doğru gidiyorsun. Orada hızını almış bir tır, tonajlı bir tır durur mu sanıyorsun sen? Kendi canını da tehlikeye atıyor. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir 20-30 dakika falan şurada uyudum. Uykum olduğundan değil ha. Bizimkileri bekliyordum. Bay bay. <laughs> Dünya umurunda değil oğlum. <laughs>
Meraklı ne olduğunu
Aynen öyle. Bak.
İyi yolculuklar.
Sağ ol abim, dikkatli olun siz de. Bizimkileri bekledim işte bir 20-30 dakika falan arkamdaydılar. Ben de o sırada uyumuşum. Güzeldi valla. <laughs> Şimdi onlar az önce önden çıktı. Yani geçer gideriz yine. Bak buradalar. <laughs> Yağmur direkt kalbini yaptı. Selamlaştık, kaçtım. Sonra bekleyeyim dedim bari. Burada mola verelim. Bir baktım yerde uyumuşum. <laughs> Hatta Yağmur gelip fotoğrafımı falan çekmiş. O fotoğrafları da koyarım şimdi buraya. Uyudum, ne olacak? Çok güzel, çok serin. Gölge, çimenlik. Uyumak için bütün her şey hazır. Yastık olarak da çantamı kullandım. Vallahi böyle bir 2 saat 3 saat bile uyurum yani orada.
Bayağı yanmış lan da. Ama mesela şuralarda söndürülmüş. Yine de bu şekilde bıraksalar kendi kendine tekrardan yeşerir diye düşünüyorum. Bak mesela buralarda yanabilirdi. Hava çok sıcak. Aracı bozulmuş herhalde. Bir bakayım yardımcı olabileceğim bir şey var mı? Kolay gelsin. Sıkıntı ne?
Su da.
Su mu bitti? Neyi bekliyorsun şu an?
Vallahi su bekliyorum da daha cevap vermediler. Giderler.
Şu an biri mi geliyor buraya?
Valla aradım da onlar da Buharkent'ten gelecekler. Ne zaman gelirler?
Ha, hava sıcak çünkü bir gölgeye falan geç diyeceğim de. Şimdi ben bu yol üstünde bir bakayım. Yakınlarda petrol varsa sana su getiririm.
Petrol uzakta 3 kilometre ileride.
3 kilometre mi? 3 kilometre gider gelirim ya.
Yok ya sen zahmet etme ya.
Yok yok gelirim. Onlar nerede şu an?
Valla onlar Buharkent'ten gelecekler. Yaklaşık 20 kilometre.
20 kilometre. Şu an yolda mı?
Valla bilmiyorum. Aradım tamam dediler ama
Sen bir daha arasan ona göre ben gideyim.
zor.
Gelmiyor mu?
Bu da gelmiyor.
Tamam ben hemen su alıp geliyorum. Sen gölgede bekle. Su getireceğim. Kaç litre su gerekiyor buna?
Bir beşlik olsa yeter ya.
Beşlik. Ha, beşliği taşıyamayabilirim ama.
Ya da ben para vereyim oradan.
Yok yok paraya gerek yok. Ben hallederim. Bekle bekle. Yok yok. Şş, dur dur geliyorum. Hemen geliyorum. Kaç litre su alıyor bu?
Ya 2-3 litre alıyor da yine ilave edeceğim. Çalıştıracağım, ilave edeceğim ya.
Tamam. Şimdi 5 litreyi taşıyamam ya ondan.
İki tane 1,5 da olur.
2 tane 1,5 getiririm aynen. Poşette getiririm böyle. Tamamdır. Reise su götürelim ya. Yani böyle gölgelik bölgelik bir yer olsa durmazdım bile. Hani birileri gelir illaki diye. Ama şu an bir baksanıza ya, hiç ağaç gölgesi bile yok. Bu ne oğlum, burası harbiden baksana. <laughs> Çöl gibi ya. Yani adama getireceğim onu. Ben o adama o suyu götüreceğim ya. Bu zorla bizi bir Denizli'ye soktu. Aydın İzmir otoyolu kapalı zaten. Ne saçma işmiş ya. Ben bu yolu bir daha nereden bulacağım anasını satayım. Böyle buradan gidersem. Şu arkadan gideceğiz, şu yoldan. Buradan gel, buradan. Hangi tabela bu? Sarayköy, Aydın, İzmir. Reis ben bu yola nasıl geri? Ha şuradan geri dönebilirim, tamam. Abla seninle öyle bir çevirdim ki. Yani ileriden dönmesin diye şey yaptım. Abla dön artık, dön artık. Yolun ortasında kaldın. Yok mu bir benzin istasyonu ya? Aha ne var burada? Market mi o? Ha buldum buldum, Aytemiz, tamam. Motorda taşıyacağım da biraz kalın bir poşete koyma şansımız var mı?
İki poşet yapayım.
3 olsa daha garanti olur.
Şey değil ama sağlam.
Şöyle koyayım. Tamamdır, kolay gelsin. Allah şöyle ters şeritten gideceğim. Yapacak bir şey yok. Yol yardım bu. Yol yardıma gidiyorum. Yol yardıma gidiyorum. Çekilin, çekilin, çekilin. Emniyet şeridi tam olarak bu sebeple kullanılmayacaksa niye kullanılacak ya? Tam olarak doğru amaçla kullanıyorum bence. Hatta şurada biraz daha şuradan köşeden gidebilirim. Hiç o yola çıkmama gerek yok. Bak burası bomboş.
Kilometre ilerleyin.
<laughs> Konum bana bilgi vermeye çalışıyor. Vallahi konum şu an şok içinde. Az kaldı, hadi az kaldı. Selamünaleyküm. 3 tane aldım, al.
Sana zahmet verdik ama.
Estağfurullah, ne zahmeti ya. Bir gün sen de başka biri yolda kalırsa ona yardım edersin.
Allah razı olsun.
Eyvallah, Allah senden de razı olsun. Başka bir şeye ihtiyacın yok değil mi? Tamamdır, ben kaçıyorum, hadi dikkat et. Eyvallah. Oh be bak, kazasız belasız hallettik. Az kaldı ya. Benim için az kaldı da. Bizimkileri şu an bir 46 dakika falan fark atmış mesafedeyim. Bir 20 dakika daha fark atsam atabilir miyim emin değilim ama bir 20 dakikalık daha fark atsam onlardan bir saat önce varmış olacağım. Oh, iyi geldi lan bu mola. Vallahi iyi geldi. Oh be. Böyle sık sık molalar verin arkadaşlar. Her zaman mola motorcunun dostudur. Alın, bu da benden size bir söz olsun. Daha doğrusu mola uzun yol şoförünün dostudur. Oğlum daha bu otobanda neyin trafiği lan bu? Yolu teke düşürmüşler burada. Şunları gece yapsalar diyeceğim de bu sefer de daha tehlikeli olabilir, emin değilim. Bu işi doğru şekilde yapmanın bir yolu yok diye düşünüyorum. Hani daha doğrusu şöyle, birkaç kişi birlikte çalışsa hızlıca daha hızlı bitirebilirler. Bu yolda bu şekilde kalmamış olur. Ama işte ya da böyle daha büyük parça yerine eldeki kişi sayısı azsa daha az yol parçaları tamir edilebilir. Çünkü bu hiç olmamış yani, şu baksana. Yani bu kadar az kişi çalışıyorsa niye bu kadar büyük bir alanı kapattınız? O ayağını gazdan kesmiyor hızını kesmemek için. Bu da ufak ufak geçmeye çalışıyor adamı. Reis arkasında kalsan ne olacak? O da mal teslim ediyor, sen de sonuçta. Bunlar bu arada bu olayı şehir içi trafiğinde de yapıyorlar. Gel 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 gel. Gel gel arkana bak. Gel gel gel. Neyse arkadaşlar, Buca içine girmek zorunda kaldım. Hava çok sıcak, zaten şarjım da bitti. Buraya kadar izlediyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bana bir yardımcı ol, şuna yakıt koyalım, rezil oldum ya.
Yakıt mı?
He ya.
Nerede var?
Var, aldım.
Ha, yanında yakıt.
Bunu nasıl koyacağız? Bunu kesmemiz lazım ki girmiyor.
Ha. Böyle buna dökelim.
He?
Buna böyle dökelim dikkatli dikkatli. Sonra bunu koyalım.
Vallahi akıllı çocuksun.
<laughs> Nasıl aklına gelmez ya?
Yemin ediyorum akıllı.
<laughs> Hayır bir de
Yemin ediyorum akıllısın.
<laughs>
Helal olsun. Olmaz.
olur olur. Vallahi dikkatli koyarız.
Kesmemiz lazım.
Dikkatli koyarız.
Abi.
Bak bunu ne yapacağız biliyor musun? Bir anda dayayacağız şeyin içine.
Olmaz.
Deponun. Niye?
Biz bunu kesmemiz lazım. Olmaz. Çünkü girmiyor, tam girmiyor.
Ben sana hemen şey...
He? Vallahi öyle bir şey yaparsan var ya, hacca gidersin.
<laughs> Bir anda çözdü kadın ya, baksana.
Vallahi helal olsun.
<laughs> İyi, ben gidiyorum o zaman. Benlik bir şey yok.
Allah razı olsun.
Eyvallah. <laughs> Ay, şansa bak. Kadında aparat varmış.
Bak gördün mü?
Aynen öyle. Vallahi çok sağ ol. Hadi görüşürüz. <laughs>